Herkese merhaba. Sinema Artı yine dop dolu içeriğiyle karşınızda değerli izleyenler. Bu bölümümüzde sizi neler bekliyor? Gelin birlikte göz atalım. Sinema Artı başlıyor.
Sinema Artı'da bu hafta sinema dünyasından önemli haberler, beş soruda sinema bölümünde sinemada sesli çekim tekniğinin anlatımı, oyuncu Meryl Streep ve rol aldığı Benim Afrikam filminin detayları, En iyi düşüş sahneleri listesi ve çok daha fazlası sizlerle buluşacak.
I'm sorry. But I don't want to be a, an emperor. That's not my business.
Haber Artı bölümüyle başlıyoruz. Haftanın öne çıkan sinema olaylarını sizler için derledik. İyi seyirler.
Yüzüklerin Efendisi ve Hobbit serilerinde Bilbo Baggins karakterine hayat veren İngiliz aktör Sir Ian Holm yaşamını yitirdi. on dokuz Haziran Cuma günü hayata veda eden seksen sekiz yaşındaki deneyimli aktörün ölüm nedeni Parkinson olarak belirtildi. bin dokuz yüz otuz bir doğumlu aktör ayrıca Yaratık, Beşinci Element, Ateş Arabaları gibi pek çok önemli filmde de rol almıştı. Yüzüklerin Efendisi serisinde birlikte rol aldığı oyuncu arkadaşları da Bilbo Baggins'i unutmayıp Ian Holm'u anmak için bir araya geldiler. Fahrenheit dört yüz elli bir ve Mars Yıllıkları gibi kitaplarıyla tanınan Amerikalı yazar Ray Bradbury'nin bin dokuz yüz yetmiş iki yılında okuyucuyla buluşan fantastik romanı Cadılar Bayramı Ağacı sinemaya uyarlanıyor. bin dokuz yüz doksan üçte televizyon projesi olarak seyircilerin beğenisine sunulan eserin beyaz perdedeki uyarlamasını Will Dunn'ın yöneteceği belirtildi.
There must be a million of them.
Hikaye, Cadılar Bayramı gecesinde Ölüler Diyarı'na kaçırılan Pip ve onu bulmak için fantastik diyarlara yolculuk eden Thomas'ın serüvenlerini anlatıyor. Projede yer alacak aktörler ve çekimlerin ne zaman başlayacağı gibi detaylarsa henüz paylaşılmadı.
A thousand grimaces, and twice times a thousand.
No, Neruda, Jackie gibi biyografi filmleriyle tanınan Şilili yönetmen Pablo Larraín bu defa Prenses Diana için kamera arkasına geçmeye hazırlanıyor. bin dokuz yüz doksan yedi yılında geçirdiği trafik kazasıyla hayata veda eden ve her zaman tartışmaların odağında yer alan Prenses Diana'yı Alacakaranlık, Charlie'nin Melekleri, Panik Odası gibi filmlerden tanınan Kristen Stewart'ın canlandıracağı açıklandı. Filmin Prenses Diana'nın Prens Charles'tan ayrılmaya karar verdiği dönemdeki üç günlük süreci anlatacağı belirtildi. Filmin senaryosunu ise Tabu ve Peaky Blinders dizilerinin senaristi Steven Knight kaleme alacak.
I can't believe this stuff is real. Is this the new normal?
Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgının en çok etkilediği sektörlerden biri de sinema sektörü olmuş, pek çok filmin çekimi belirsiz tarihlere ertelenmişti.
How many times do you have to see the evidence?
Hayatın kontrollü olarak normale dönmeye başlamasıyla sinema severleri heyecanlandıran haberler de gelmeye başladı.
Too many red lines have been crossed. We're causing our own extinction.
Jurassic World serisinin üçüncü filmi Dominion'un çekimlerine Temmuz ayında yeniden başlanacağı belirtildi. Filmin yapımcısı Universal bir açıklama yaparak önceliklerinin maliyet değil güvenlik olduğunu belirtti.
How many times do you have to see the evidence?
Sam Neill, Jeff Goldblum ve Laura Dern'ün başrollerini paylaştığı film, çekim planında bir aksilik olmazsa on bir Haziran iki bin yirmi bir'de seyirciyle buluşacak. Amerikan sinemasının en önemli isimlerinden yönetmen, senarist ve yapımcı Joel Schumacher hayatını kaybetti. Filmografisinde Batman Daima, sekiz milimetre, Telefon Kulübesi, Operadaki Hayalet gibi birbirinden önemli filmler bulunan usta sinemacı seksen yaşında kansere yenik düştü. Kariyeri boyunca yirminin üzerinde sinema filmine imza atan Schumacher, beyaz perde için en son iki bin on bir yılında Nicole Kidman ve Nicolas Cage'in başrollerini üstlendiği Yakın Tehlike isimli film için kamera arkasına geçmiş, Netflix dizisi olan House of Cards'ın da birkaç bölümünü yönetmişti.
The connections are troubling.
Bir süredir kanser tedavisi gören Schumacher, New York'ta hayata gözlerini yumdu.
thirty-nine till today, and it's even more popular.
beş soruda sinema bölümümüzün bu haftaki konusu sesli çekim. Sinemada bir devrim niteliğinde olan bu değişimi beş soruyla size anlatıyoruz. İyi seyirler.
Sinemayı yedinci sanat yapan fikirleri işlediğimiz beş soruda sinema bölümümüzün bu haftaki konusu sesli çekim. Sinemada çığır açan bu değişime dair bilinmeyenleri birlikte inceleyelim.
Sinemanın sessiz döneminde filmlerin anlatımı nasıldı bilmek ister misiniz?
Sinemanın ilk yıllarından bin dokuz yüz yirmi yedi yılına kadar filmler tamamen sessizdi. Konuşmalar ya da modern sinemadaki anlatıcının verdiği bilgiler, film bölünerek yazılı olan metinlerin görsellerinin ekrana getirilmesiyle verilmekteydi. Film ise piyano ya da keman gibi bir ya da birkaç enstrüman eşliğinde çoğunlukla film için bestelenmiş müziklerle verilmekteydi. Şimdikinden çok daha büyük olan sinema salonlarında sayısı kırkı bulan müzisyenlerden oluşan orkestralar görev yapmaktaydı. Bugünün sinemasını var eden Chaplin ya da Eisenstein gibi büyük isimler eserlerine sinemanın erken döneminde ses ve renk yokken imza attılar.
İlk sesli film ne zaman çekildi sorusuyla zaman yolculuğumuza devam edelim.
Sesin sinemaya dahil olması uzun yıllar öncesine dayanır. Thomas Edison da dahil olmak üzere pek çok bilim insanı sesli çekimler için çözüm arar. Ancak bu, altı Ekim bin dokuz yüz yirmi yedide seyirciyle buluşan Caz Şarkıcısı isimli film çekilene kadar mümkün olmaz. Görüntü ve sesin beraber kaydedildiği film, aynı zamanda ilk uzun metrajlı film olma özelliği de taşır.
Sesli çekim sinemayı nasıl etkiledi? Bir de bu açıdan bakın.
Sinemada ses kullanımı pek çok konuda ezberleri bozar. Yeni teknoloji geniş kitlelerin sinemaya olan ilgisini artırır. Bununla birlikte stüdyolar yeni ses sistemlerine yatırım yapar ve otuzlu yılların başından itibaren bütün filmler sesli çekilmeye başlanır. Ancak bu dönüşüm abartılı hareket ve mimiklerle oynayan pek çok oyuncuyu da kötü etkiler. Sesin dahil oluşuyla yalın ve sakin oyunculuk tercih edilir hale gelir. Öte yandan Amerika'ya bin dokuz yüzlerin başında Avrupa'dan göç ederek oyunculuk yapmaya başlayan pek çok aktör aksanlı bir İngilizce ile konuşmaktaydı. Dönemin en ünlü isimlerinden Charlie Chaplin aksanlı konuşması nedeniyle epey güçlük çeker.
To make this life a Wonderful adventure!
Dünya çapında meydana gelen dil bariyeri de dağıtımcıları, operet ve müzikal gibi nispeten sözleri daha az olan türlerden üretime ağırlık vermeye iter.
Peki ülkemizde sesli sinemaya nasıl geçildi? Merak ediyor musunuz?
Yerli sinemanın da ilk dönemlerinde tıpkı Hollywood'daki gibi filmler bir orkestra eşliğinde verilirdi. Beyoğlu sinemalarında yirmi kişiyi bulan orkestraların zaman zaman filmden önce açılış konserleri verdiği kaydedilir. Öyle ki filmlerin afişlerinde orkestra şeflerinin dahi ismi yer alır. Dünyada sesli film çekiminin başladığı dönemde ülkemizde prodüksiyon üretimi son derece sınırlı olduğundan ve filmlere dublaj yapmak henüz mümkün olmadığından salonlar eğitimli kesimin daha iyi bildiği diller olan Fransızca ve Almanca'daki yapımları gösterirlerdi. Dublaj sorunu çözüldükten sonra dahi pek çok film daha iyi bilindiği için İngilizce aslından değil, Fransızcaya çevrilen dublajla verilirdi. Bu dilleri bilmeyenler içinse dağıtımcılar bin dokuz yüz otuz yılı itibariyle altyazılı bir şekilde film gösterimine başlarlar.
Son olarak ilk sesli çekilmiş Türk filmi hangisidir sorusunun cevabıyla sizleri baş başa bırakıyoruz.
Sinemamızın ilk sesli filmi bin dokuz yüz otuz bir tarihli İstanbul Sokaklarında isimli filmdir.
Teşekkür ederim.
İsmim Erkan.
Tiyatro ve sinemada büyük emekler vermiş olan Muhsin Ertuğrul'un yönettiği film, aynı kadına aşık olan iki kardeşin hikayesini konu edinir.
Bir arkadaş zannediyordum.
Sessiz olarak çekilip üzerine dublajla ses eklenerek hazırlanan İstanbul Sokaklarında, aynı zamanda sinemamızın da ilk ortak yapımıdır. Mısırlı ve Yunan yatırımcıların ortaklığında çekilen film, Paris'te Espinay stüdyolarında seslendirilmiştir.
Bu hafta Bir Hayat Bir Film bölümünde çok büyük bir oyuncuyu ağırlıyoruz değerli izleyenler. Huzurlarınızda rol aldığı Benim Afrikam filmiyle Meryl Streep.
Meryl Streep. Meryl Louise Streep, bildiğimiz adıyla Meryl Streep, bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Birleşik Devletler'in New Jersey eyaletinde dünyaya gelir.
İlaç şirketinde yönetici olan bir babayla reklam yıldızı bir annenin çocuğu olarak oldukça rahat bir yaşam süren Meryl, Amerika'nın ünlü okullarından Vassar Koleji'nde okuduğu sırada operaya ilgi duymaya başlar. Mezuniyetinden sonra profesyonel yaşamını oyunculuk yaparak sürdürme kararı alan Streep, Yale Üniversitesi'nde drama eğitimi alır.
bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Julia filmiyle ilk kez kamera karşısına geçen usta oyuncu, küçük ama akıllarda kalan bir rolle sinema dünyasına adımını atar.
Oh, did you know about the McPhee boy, the little one?
Aktris, sonraki yıl Avcı'yla ilk Oscar adaylığını kazanır. Avcı'daki rol arkadaşı John Cazale'la nişanlanır ancak Cazale aynı yıl kanserden yaşamını yitirir.
Ted, I'm leaving you. Ted.
bin dokuz yüz yetmiş dokuzda bir aile draması olarak klasikler arasına giren Kramer Kramer'a karşıdaki performansıyla ilk, bin dokuz yüz seksen iki yılında Sophie'nin seçimiyle ikinci Oscar ödülünü kucaklayan Streep, sonraki yıllarda Silkwood, Benim Afrikam, Karanlıkta Bir Çığlık gibi filmlerde rol alır ve bin dokuz yüz doksanda Hollywood'un en çok tercih edilen aktrisi seçilir.
How did I get to the emergency room?
Artık canlandırdığı rolleri daha büyük bir titizlikle seçen oyuncu, Yaşamın Kıyısından Kartpostallar, elli Cesur Kemancı, Marvin'in Odası gibi yapımlarda rol alarak kariyerinin başındaki iddiasını sürdürmeye devam eder.
When I'm with him, I feel...
iki binli yıllara Virginia Woolf'un yaşamından bir kesitin işlendiği saatlerle hızlı bir giriş yapan Streep, Mançuryalı Aday, Şeytan Marka Giyer, Mamma Mia, Aslanı Kuzulara, Şüphe, Julie ve Julia gibi önemli yapımlarda yer alır. iki bin on ikide seksenli yıllarda dünya siyasetinde önemli bir yer kaplayan İngiltere'nin Başbakanı Margaret Thatcher'ı canlandırdığı Demir Lady rolüyle üçüncü kez Oscar ödülüne layık görülür.
Watch your words, for they become actions.
yirmi bir kez aday olduğu Oscar'larda üç kez mutlu sona kavuşan aktris, son yıllarda Florence Foster Jenkins, The Post ve Küçük Kadınlar gibi iddialı yapımlarla seyirciyle buluşur.
iki bin on dört yılında bir sivile verilen en yüksek ödül olan Özgürlük Madalyası'nı Barack Obama'dan alan, halen birçok otorite tarafından yaşayan en başarılı aktrist olarak görülen Meryl Streep, önümüzdeki yıl Steven Soderbergh imzalı Let Them All Talk isimli filmle hayranlarının karşısına çıkmaya hazırlanıyor.
Good morning.
Have you had trouble?
Now and then, have you?
Benim Afrikam.
I'm traveling to Nairobi.
Well, you caught the right train then.
Genç ve zengin bir kadın olan Karen'ın arkadaşı Bror'la dünya evine girip Danimarka'dan Kenya'ya göç etmeleriyle başlayan bir hikaye Benim Afrikam.
We plan to start a dairy.
yirminci yüzyılın başlarında kolonyalizmin halen hüküm sürdüğü düzende geçen film, genç kadının evliliğinde bir türlü yakalayamadığı huzur ve eşinde bulamadığı sevgiyi Deniz isimli bir yabancıda bulmasını, Deniz sayesinde yerli halkla iletişime geçerek Afrika'yı anlamaya başlamasını konu ediniyor.
I have a gun.
She won't like the smell of you.
Yedi dalda Oscar alan film, Karen Blixen'ın Isak Dinesen takma adıyla kaleme aldığı hatıratından uyarlanır. Ancak pek çok noktada Blixen'ın anılarının dışına çıkıldığı da bilinir.
No.
Blixen'ın hikayesini Orson Welles ve David Lean gibi yönetmenler de filme almak ister ilk olarak. Hatta hikaye en başından Greta Garbo için şekillendirilir ancak değişik sebeplerden dolayı proje rafa kaldırılır. Nitekim Tootsie, Akbaba'nın Üç Günü ve Çevirmen gibi filmleriyle tanınan ünlü yönetmen Sydney Pollack, projeyi hayata geçirme kararı alır. Pollack, Meryl Streep'in Karen rolü için yeterince cazibeli olmadığını düşünür. Ancak rolü çok isteyen aktris, görüşmeye giderken Pollack'ın
Can stories possibly harm them?
They have their own stories written down.
aklındaki Karen karakterine uygun giyinerek rolü almayı başarır.
And what stake do you have in keeping them ignorant?
They're not ignorant. I just don't think they...
Blixen'ın kendisini kaydettiği video kasetleri izleyerek rolüne hazırlanan aktris, Blixen rolüyle ikinci Oscar adaylığını elde eder.
I've got this book.
Diğer başrol Robert Redford ise yönetmen Sydney Pollack'ın daha önce de birkaç kez çalıştığı eski arkadaşıdır.
What are you doing here?
I'm on my way to Delamere.
Redford, senaryoyu geliştirmekle uğraştığı iki yıl boyunca yönetmenin Dennis rolünde görmek istediği tek isim olur.
Once more.
Beş ay süren çekimlerin büyük kısmı Afrika'da Blixen'ların ardından Karen Geta olarak isimlendirilen bölgede, Karen'ın orijinal evine çok yakın bir bölgede çekilir.
Sürü sahnelerinde görünen hayvanların tamamı gerçektir. Avlanma sahnesinde Kaliforniya'dan getirilen eğitimli aslanlar kullanılır.
Streep'in öküzlerine saldıran aslanlarla savaştığı sahne ve dolayısıyla aktrisin yüzündeki korku da gerçektir.
Pollock'ın Blixen'ın anılarının üzerini kalın bir şeker tabakasıyla kaplayarak izleyiciye sunduğu ve bir türlü oturmayan kronolojisi gerekçeleriyle bolca eleştiri almış olsa da Benim Afrikam, on bir dalda aday olduğu Oscar'ların yedisini kazanarak sinema tarihindeki yerini alır.
What will you do?
Çok heyecanlı bir liste artı var sırada. Sinema dünyasının en iyi düşüş sahnelerini sizler için derledik. İyi seyirler.
Kahramanların maceradan maceraya koştuğu aksiyon filmlerinin olmazsa olmazı düşme sahnelerinin en nefes kesenlerini sizler için derledik.
We need to get you to the hospital wing, sir. To Madame Pomfrey.
Harry Potter ve Melez Prens. Harry Potter serisinin altıncı filmi Melez Prens'te Sihir Bakanlığı tarafından Voldemort'un geri döndüğü kabul edilmiş ve büyücü topluluğunu Voldemort'tan koruyacak olan tek kişinin de Harry olduğu söylentileri ayyuka çıkmıştır. Harry ve arkadaşlarının mücadelesi sürerken Profesör Dumbledore'un Snape tarafından büyülenerek okulun kulesinden aşağı atıldığı sahne listemizin onuncu sırasında. Yenilmezler. Son yıllarda Hollywood'da hakimiyetini ilan eden çizgi roman uyarlamaları ve onların kuşkusuz en sevileni olan Yenilmezler'in ilk filminde kahramanlarımız küresel güvenliği tehdit eden düşmana karşı güç birliği yaparlar. Listemizin dokuzuncu sırasında Demir Adam'ın Yeşil Dev Hulk tarafından kurtarılmasıyla nihayet bulan düşüş sahnesi yer alıyor. Görevimiz Tehlike Yansımalar. Tüm dünyada hayran kitlesi olan aksiyon serisi Görevimiz Tehlike'nin son filmi Yansımalar'ın kapanışında Tom Cruise'un hayat verdiği Ethan Hunt'la Henry Cavill'ın canlandırdığı Ajan Walker'ın dövüştükleri ve helikopterle birlikte düştükleri sekans listemizde sekiz numara.
Aslan Kral.
Hold on, Simba!
Tüm zamanların en sevilen animasyon filmlerinden olan Aslan Kral listemizde yedi numara. Ormanın hakimi Mufasa'nın oğlu Simba'yı kurtarırken sürünün altında kalışı ve tam kurtulmuşken kardeşi tarafından aşağı itilmesiyle hayatını kaybettiği o can alıcı sahne, filmi izleyen hemen herkesi hüzne boğar. King Kong. Dev goril King Kong'un hikayesinin Peter Jackson tarafından yeniden çevrimi olan film için Güzel Çirkin Masalı'nın yeniden uyarlanması denilebilir. Filmin en can alıcı sahnesi olan Empire State binasına tırmanan King Kong'un burada vurulduktan sonraki düşüş sekansı listemizin altıncı sırasında yer alıyor. Ölüm Korkusu. En iyi düşüş sahneleri listemizin beşinci sırasında Alfred Hitchcock'un başyapıtlarından Ölüm Korkusu bulunuyor. Sinema tarihine geçen bir kovalama sahnesiyle açılan filmde suçlunun peşinde koşan kahramanımız Scotty çatıya asılı kalır. Onu kurtarmaya çalışan ortağı ise çatıdan aşağı düşmekten kurtulamaz. Bu düşüş Scotty'yi filme de adını veren yükseklik korkusundan mustarip kılarak meslekten ayrılmasına neden olur. Alice Harikalar Diyarında. Çocuk klasiklerinin başında gelen ancak bundan çok daha derin anlamlar taşıyan sıra dışı filmleriyle tanıdığımız Tim Burton imzalı Alice Harikalar Diyarında'nın kalbi, tıpkı uyarlandığı kitapta olduğu gibi beyaz tavşanın peşinden giden Alice'in tavşan deliğine düşmesidir. Harikalar Diyarında son bulan o upuzun düşüş sekansı listemizde dört numarada. Yüzüklerin Efendisi Kralın Dönüşü. Listemizin üçüncü sırasında sinema tarihinin en önemli film serilerinden olan Yüzüklerin Efendisi yer alıyor.
Bir yüzük ve onun aracılığıyla da dünyaya hükmetme gayesi üzerine kurulu olan filmde, yüzüğün taşıyıcısı olan Frodo'nun Gollum'a yüzüğü kaptırması ve Gollum'un da yüzüğe kavuşmanın verdiği sarhoşlukla Frodo'yla savaşırken Kıyamet Dağı'ndan aşağı düşerek hem kendisini hem de yüzüğün yok olmasına sebep olduğu düşme sahnesi filmin en can alıcı sahnelerinden biridir.
Oh God.
Oyun. David Fincher'ın erken dönem filmlerinden olan oyunda son derece başarılı ve yoğun bir iş hayatı olan Nicholas'a kardeşi Conrad sıra dışı bir doğum günü hediyesi verir. Bu hediye Nicholas'ın hayatını öylesine alt üst eder ki yüksek bir gökdelenden atlayarak hayatına son vermeye kalkışır. Ancak kardeşinin sürprizleri bitmemiştir. Oyundaki bu sahne listemizde ikinci sırada. Yıldızlara Doğru. Uzayda hayatın varlığını araştırırken ortadan kaybolan babasını aramak için tıpkı babası gibi astronot olan Rob, Güneş sisteminin dışına yolculuk ederek hem babasından bir iz arar hem de insan doğasını araştırmaya koyulur. Bu baba-oğul hikayesinin en nefes kesici anlarından biri olan filmin açılış sekansındaki Rob'un uzay istasyonundan serbest düşüş sahnesi listemizin bir numarasında.
Sinema Artı'nın bu haftada sonuna geldik değerli izleyenler. Haftaya tekrar görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.